Evet, herkese merhaba. Bu videoda Map Editor serimizin 14. bölümünde sizlerle birlikteyiz. Yanımda Furkan abicik var.
Cik ne oğlum? Cicik mi?
Furkan abicik hoş geldin.
Hoş bulduk abisinin. <laughs>
Her videoda değişik değişik terimler üretiyoruz.
Allah terimler de üretiyoruz. Millete değişik değişik laflar da sokuyoruz. Biz her türlüsünü yaparız.
Biz sokarız. Yetki var bizde, sıkıntı yok. Bir önceki bölümde şuraya yaptık. Yaptım. Furkan abi sattı. Gelmedi. Bu bölümde
Sattı değil oğlum. Başka işlerim vardı.
başka işleri vardı işte, her neyse. Bu videoda Abibe'nin sarayını
<laughs> Oğlum o ne lan öyle?
eskiden daha öncesinde pavyon olarak kullanılan bir yer diye biliyorum ben.
Yok la bence daha çok şeye benziyor.
Yok, pavyon olarak ya babam çok önerdi.
Sanki böyle baban çok önerdi.
Tabii.
Oğlum neyse bir şey <laughs> diyemeyeceğim şimdi.
Her neyse biz işimize bakalım. Bu arada şaka yapıyoruz tamamen. Bu videodakiler. Şimdi şuna benzer bir bina modeli var benim aklımda ama o bina modelinin adı yok.
Ya her binanın değişik değişik adı var. Bir de şöyle bir şey var. Mesela o binanın adını yazsam bile çıkmıyor bazen.
Tabii.
Yani SCS hangi kategoriye sokuşturuyor bilmiyorum. Bazı binalar gerçekten çıkmıyor. Yani direkt böyle komple aratman lazım.
Şimdi o zaman bina adı ne olabilir sence? Tahmin alalım.
Allah bilmiyorum şey restoranların içinde olabilir, shopların içinde olabilir. Ya da şeyde
Resto nasıl yazılıyor lan o?
neydi onun adı?
Sign template arıyormuşum.
Village Village köy evleri var ya onların arasında olabilir belki.
Muhtemelen village'ların arasında olabilir. BLK'lere bakalım bir. Bak şu BLKW benziyor bir tık. Bir tık ama çok değil.
Aynen. Onun zaten duvarının yarısı da farklı bir renk şey. Ya o çok arkada görünecek bir bina değil gibi aslında. Yani bilmiyorum yoldan biraz uzak ama sen bilirsin. Ya İstiyorsan bunu koy oraya.
Ya yoldan uzak da bu koyulabilir bir model bence.
Bak yedek olarak koy bunu.
De hakkı şeyleri açmamışız. Şunu bir tık büyütsek sadece sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Oh, 4000 TC.
Fark etmez. Sen onu orada bir dursun o da. Tekrar bina araştırmaya devam edebilirsin mesela. Olmadı en kötü ihtimal onu koyarsın. Belki benzerini bulursun.
En kötü ihtimal zaten onu koyarız. Başka bakalım restoranlara.
Ya bir sürü çeşit şey var. Şimdi mesela restoran yazıyorsun çıkmıyor ama normal bütün kategoride baktığın zaman kendin gezdiğin zaman çıkıyor. Ha bak bunun şeyini kaldırabiliyorsun o dış kaplamasını. Bu da olabilir.
Bu da olabilir ya.
Bunu bir koysana haritaya. Bunun varyasyonları var çünkü.
Hatta bu olabilir gibi.
Dış şey kalkıyor bunun. Ha, fark etmez. İstiyorsan bunu koy. Bu daha çok benziyor.
Bunu koyalım ya.
Hatta iki tane model birden kullanıp şey yapabilirsin böyle değişik bir tip model elde edebilirsin.
Ha öyle diyorsun. Mantıklı.
Ha. Bir öncekinde bunun yanına eklersin falan. Yani istediğin gibi takıl işte, burası free sonuçta.
Mantıklı. Şimdi arkadaşlar bu videoda söyleyeceğim birkaç konu var. Furkan abinin de söyleyeceği birkaç konu var. Video yorumlarını çok soruyorsunuz.
Evet.
Şu gelecek mi, bu gelecek mi diye. Anlıyorum bazı şeyleri. Tamam, benim yaptığım bölgeye yakın olan yerler olabilir. Mesela adam diyor Subaşı gelir mi, Küplü gelir mi? Tamam. O okey.
Aynen.
Adam gelip yorumlara Diyarbakır Çüngüş map gelir mi diyor ama. Çüngüş nere ama?
<laughs>
Çüngüş nere ya?
Oğlum ya.
Çüngüş ne oğlum? Ve bunu ilk soran kişi değil yani. Birden birkaç kişi daha sordu böyle bir şey. Çüngüş nere oğlum?
Ya evet, ben de anlam veremedim. Yorumlarda gördüm, denk geldim ama. Hatta ben bir tanesi direkt şey yazdım abi gidip.
Çüngüş mü?
Yok.
Ne?
<chuckles> Ya yok çünkü şu an bizim şey alanımızda değil.
Evet, AKP'de.
Çalışma alanımızda değil. Bu arada yani kimse çıkıp da şunu demesin. Hani sana ne oluyor bilmem ne falan. Çünkü biz RiseTV ile ortak bir çalışmaya aslında giriştik. Ya bunun kimse farkında değil.
Evet biz şu anda aynen. Biz bunları videolarda çok diyoruz. Şimdi ben şunu şu gelecek mi bu gelecek mi diye soran arkadaşlara şöyle bir yanıtım var.
Evet, sen orası senin bölgen.
Gelmeyecek.
Sen cevap vereceksin ona.
Gelmeyecek.
<chuckles> Şey gibi direkt hemen yok.
Yok.
Olmayacak.
<laughs> Olmayacak.
<chuckles>
Yani şimdi benim yaptığım bölge burası, tamam mı?
Her neyse ya.
Ben Trakya bana sorabilirsin mesela Tekirdağ gelecek mi de.
Evet. Evet.
Atıyorum mesela bir köy vardır gelecek mi de. Yapılır. Yani yapılmayacak. Ben zaten köy takılmayı daha çok seviyorum bu arada. O ayrı bir konu. Veya atıyorum mesela bir ilçe sorarsın.
Ya köy yolları daha eğlenceli ya.
Havsa gelecek mi? Edirne merkez gelecek mi? Sor. Ama gidip de bana Diyarbakır Çüngüş gelecek mi diye sorma. Arada kaç kilometre var? Allah'ını seviyorsan ya.
<chuckles>
Bir bakalım lütfen. Hayır bir de bu
Google Earth'ten yaz bakalım neresiymiş.
yani Çüngüş'ün ne gibi bir olayı var ben anlamadım.
<chuckles> Ya şey gibi bu benim aklıma biraz şey canlandı. Mesela hani İstanbul'un mesela böyle ikonik yerleri vardır. Hani sorarlar ederler ya şurası olur mu diye falan.
Hı hı.
Ben biraz o tür bir şey uyandı benim aklımda. Yani ya böyle bir ilçe hani nasıl ünlü olabilir ya da nesi ünlü bu ilçenin? Hani niye eklemeliyiz?
Ya şimdi Uzunköprü'ye veya Edirne'deki diğer yerlere baktığımızda Edirne'nin bir tarihi olayı var.
Yani
1714 kilometre olan bir yeri ben niye ekleyeyim şimdi? Ki yaptığım bölgeyi ben videomun açıklamasında, videoda Google Earth'te her yerde gösteriyorum yaptığım bölgeyi. Senin yaptığım bölgeyi bilmeme ihtimali yok. Ha diyeceğim. Ben Uzunköprü Meriç nere bilmiyorum. Hadi Uzunköprü'yü bilmiyor olabilirsin. Dünyanın en uzun taş köprüsüne sahip yapılmış. Zamanında 600 yıl önce Mimar Müslihittin tarafından yapılmış bir köprüsüne sahip. Hadi o kadar cahilsin, bilmiyor olabilirsin. Okey. Bra cahil. Hayatında hiç Meriç Nehri'ni de mi duymadın? Yani haklı bir isyan bence <laughs> gayet. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
ya şöyle diyelim şimdi tabii ki de haklı bir isyan. Yani bir kere abi senin çalıştığın bölgenin çok daha dışında bir yer burası. Yani 1700 kilometre diyorsun. Yani ora nere ora nere?
Yani uzun lafın
Ya resmen ülke değiştirir gibi 1700 kilometre az bir mesafe değil. Ya bir de kaldı ki şöyle bir durum var.
ki birebir ölçek bakın şu kadar yere, yani şu kadar derken kendiminkine göre kıyaslamıyorum yani bazı arkadaşlarınkine göre.
Evet. <laughs>
Her neyse <laughs> şu kadarcık yere bile uğraşıyorum. 1700 kilometre ben nasıl yol çekeyim? Allah'ını seviyorsan ya. Bak şu kadarcık yere ben bir hafta uğraştım.
Ya yolu çek
Şu kadarcık yere bak şuradan aslında bak şuradan başlıyorsun. Şu kadarcık yere bir haftadan fazla uğraştım. Değil mi?
toplasan bir kilometre yoktur orası şu an.
Bir kilometre bile yoktur. Hatta şu kavşağa ben ne kadar uğraştım Furkan abi biliyor.
Yani ya işte uğraştıran yanları var bu işin de. Yani şimdi tabii yanlış da anlaşılmak istemeyiz. Ama hani ya biraz akıl var mantık var. Şimdi bu adam nereye yapıyor diye bir ilk önce videoyu izlemeleri gerekiyor. Önemli olan bu bence. Ya gidip de kendi ETS haritasında kendi haritamı yapıyorum diye adam zaten başlık atmış. Tam da bu adam nereye yapıyor diye merak edip hiç mi izlemediniz videoyu?
Hadi izlemedin, açıklamasına da mı bakmadın videonun? Alnıma mı yazayım ben daha nereye yaptım mı?
Ya alnımda mı olsun?
Ya şimdi bizim milletimizde şöyle bir hastalık var. Videonun ilk saniyesini belki izliyor, belki izlemiyor bilmiyorum. Ya da sonuna kadar da izlemiyor olabilir hiç. Ya abi gelip direkt yorum yapmış olmak için yorum yapan da var şimdi.
Var.
Yani
Maalesef var.
tamam senin memleketin olabilir ama şimdi bir kere bu insanların bir planı var. Bir plan koridoru var. Hani buna göre gitmesi gerekiyor. Biz mesela şu an RiseTV ile belli bir noktada buluşmaya çalışıyoruz.
Şu Wooden direğin adı neydi ya? Wooden bir şey mi neydi? BLK TR şey miydi?
Şey,
Lamp mıydı? Neydi ya?
yo yo, neydi onun adı lan? Elektrik bir şey diye geçiyor da.
Elektro diye geçiyor galiba. Elektro
Şey kör modeldedir onlar ama. Normal modelde değildir onlar.
Lamp falan diye geçiyordu sanki. TR yazayım bir. TR lamp yazsam. Aynen, sen devam et abi anlatmaya bu arada.
Electricity falan olması lazım. Aynen onlara bakabilirsin.
Sen devam et abi anlatmaya bu arada.
Ya işte dediğimiz gibi yani bu olayın mantıksız kısmı şu. Yani belirli bölgeler sorulabilir ama şimdi bu adamın çalıştığı bölgelerin orada olması lazım. Hani Trakya'dan bir yere evet dediği gibi sorabilirsiniz ya da ne bileyim işte Edirne'den ya da Tekirdağ'dan bir yerleri sorabilirsiniz. Çünkü bu adam yarın bir gün belki oralara da gelecek. Ama yani kalkıp da abi ne bileyim bana da çok tuhaf geldi o yorum ya. <chuckles>
Ben yani bu arada çok sinir oldum. Yani açıkça söyleyeyim. Bana böyle bir şey tekrar tekrar sorulunca ben sinir oluyorum. Mesela çünkü şu hakikaten oraya bir gün girsek yapsak yani böyle yapmaya başlasak gıcıklığına Çüngüş'e dead end datasım var yani girişine. İlçeyi yapmayasım var. İlçe galiba orası bilmiyorum da tam yapmayasım var yani şu an mesela. Anladın mı?
Ora bir de yol üstünde mi bu arada? Yani hani gidip de atıyorum ana yollardan oradan buradan çok uzak bir yerse zaten bir manası ve mantığı yok.
Bakalım mı?
Ya atıyorum mesela hani Diyarbakır'dan çıkmışsındır Şanlıurfa'ya gidiyorsundur anladın mı? O yol üzerinde bir yeri bağlıyorsa bu ilçe o zaman mantıklı bak.
Abi
Ben göremiyorum ki şu an senin ekran küçük olduğu için biraz tam nerede kalıyor bilmiyorum.
çok boktan bir yerde kalıyor.
Abi ilçe de değil ki bir dakika. Çok köy gibi orası bir de.
Köy gibi, Meriç gibi ya.
İlçe mi o hakikaten?
Meriç gibi bir tık.
Ha adliye madliye varmış lan ilçeymiş yine. Ama abi çok sıkışık bir yerde. Neresi ki orası?
Valla ben şahsen
Çevresinde başka iller var mı oranın abi? Nereyle tam bağlaşıyor orası?
ha işte Çüngüş map yapar mısın diyor bana adam. Niye yapayım?
<chuckles>
Niçin yapayım? Neden yapayım? Oraya bir yol yok, bir şey yok. Ulan yapacağım. Bak bir gün hakikaten oraya ölçeğini tutturacağım. Minnacık bir yer yapacağım. <laughs> Tamam mı? Giden sıfır kamerasıyla gitsin anasını satayım.
<chuckles> Ya oğlum.
Hatta şuraya bir yere tabela koyacağım. Şuraya sıkıştıracağım bir tane tabela. Çüngüş diye yazacağım oraya. <laughs> Easter egg. Hakikaten sinir oldum ama bugün kafama takıldı bu. Nerede bu ağzına sıçtımın yeri diye.
Ya şöyle bir şey şimdi
Ya ne bu ağzına sıçtımın şeyin adı da ya. Şimdi Europe'a girip bakacağım.
<laughs>
Vallahi algılayamıyorum şu an ya. Wooden şey koyacağım. Türk Telekom'un direği galiba o bu arada. Evet, Türk Telekom'un direğiymiş.
bilmiyorum ki artık her neyse. Telefon direği değil mi o ya?
Telekom'un direği işte. DSL sağlıyor ondan. DSL de sağlıyor. Şimdi bir tanesi de yazar. Yok ondan DSL sağlanmıyor. Bok sağlanmıyor. Benim evime neyle geliyor internet? Bizde de havai direkler kullanılıyor.
Bu arada RiseTV, Ryzen SS neydi lan o? ISS sağlayıcısı evet.
İnternet servisi sağlayıcısı. Arkadaşlar. Bu arada <laughs> yok yok. Şaka maka. Ne diyecektim unuttum. Her neyse ben bir daha map şuraya gelecek mi buraya gelecek mi diye kendi bölgem dışında bir yeri sormayın. Gelmeyecek. Haberiniz olsun.
Valla seni nasıl çıldırtmışlarsa artık.
Sor bana, benim bölgem burası. Burayla ilgili sor. De mesela, aa şurası Eskiköy. Eskiköy gelecek mi de.
Çöpköy'e bile razıyız. <laughs>
Ama yani Çüngüş map ne ya? Çüngüş nere oğlum?
Ya isminin anlamı ne demek acaba bilmiyorum ama çok garip bir ismi var.
Bir bakar mısın internetten? Lütfen, çok merak ediyorum. Bir bak, Google'a gir bak. Ne olayı neymiş yani, o ilçenin bir hikayesi var mı?
Dur bir bakayım ne demek.
Ay yoksa varsa öğrenelim hakikaten diyorum. Ha şu direkt ya, buldum.
Çüngüş, Çüngüş ne demek?
Mesela bu arada Furkan abinin Discord'una girdiğinizde, girerseniz eğer bir gün. <laughs>
Hmm.
Köyünün bir köyün şeyi yazıyordu, hikayesi yazıyordu. Onu okudum ben.
Bak neresiymiş biliyor musun? Eski Ermeni yerleşim merkezlerine olan bir ilçedir. Tabii bugün Ermeni falan kalmamıştır. Ama bildiğim kadarıyla Diyarbakır'ın geri kalanı gibi Kürt nüfusu ağırlıklı değildir. Hala Türkler çoğunluktadır demiş Çüngüş'te.
Çüngüş.
Diyarbakır'ın kuzeybatısı olan yüz ölçümü 489 kilometre kare olup denizden yüksekliği ise 1049 metredir. Oha.
Türklerin ilçesi, Türkler yaşıyor. Türk ulan Türk, kaçın Türkler. <chuckles> Abi
Yorumlara bakıyorsun.
yorumlara bak ya. Küçük bir ilçe olmakla beraber insanları saygılı ve kibardır. Köylerinde Haziran ayında bile kar olur. Devlet daireleri dışında beğendiğim ilçe.
Devlet bir ilçenin zaten devlet dairesini niye beğenirsin ki? Bir devlet dairesini niye beğenirsin daha doğrusu? Asıl sorulması gereken soru o.
Yani şimdi mesela hani atıyorum bir şey dersi işte şurada mağarası var, şurada işte kayalıkları var, bilmem nesi var, orası güzel bir manzarası var derse onu beğenirsin ama abi hakikaten yani bir devlet dairesini neden beğenme gereği duyar insan garip. Neyse. Çok da yorum yapmamak lazım.
Yani devlet dairesinden memnun kalmadıysan CİMER'e yaz mesela. Bunu yorum olarak belirtmenin bir anlamı yoktu.
Yo zaten yorumda şey demiş yani ilçeyi beğenmiş ama devlet daireleri harici büyük ihtimal
İlçenin nesini <laughs> beğenmiş ama işte.
ya devlet daireleri çok eski, dökülüyor falan böyle sıvaları mavaları.
Ya zaten öyle çoğunlukla da.
Hani o yüzden beğenmemiş olabilir bilmiyorum artık.
Bilmiyorum, ben de bilemedim. Çok da umurumda değil açıkçası.
Ama ilçe çok fazla böyle şey içinde dağlık bir bölgede ve acayip yani yüksek.
Kaç rakımı?
1049.
Oh. Diyarbakır Çüngüş yapar mısın?
Ya arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ondan da bahsedeyim de biraz ayrı bir konu olacak. Bizim şu an editörde yapmakta olduğumuz bazı yükseltileri biz maalesef gerçek ölçekte yapamıyoruz. Çünkü editörün ona bir sınırı var.
Evet, öyle bir şey var.
Yani 600 metreden yükseğe biz obje çıkartamıyoruz editör içinde. Çünkü objeler kayboluyor.
Hatta deneyelim mi?
Objelerin o notları kayboluyor. Aynen deneyip de gösterebilirsin açık bir alanda.
Şöyle road koyayım mesela bunu ya da bir model mi koyayım?
Road check, road'da daha mantıklı anlaşılır. Çünkü çimenler falan da kayboluyor.
Bir dakika, şöyle artıya basacağız. Şimdi şöyle bir road çektim mesela. Bunu kaç metre yapayım?
Ya 700 metreye falan çıkart onu mesela.
700 yapalım. Mesela.
Nerede o, git bul bakalım. <chuckles>
Heh. Bak böyle bir şeyler olmuş. Gölge değişmiş, sıçmış.
Bir de o çimenlik yapsana onun iki yanına.
Şey yapayım değil mi?
Herhangi bir çimenden yap işte direkt.
Grass yapayım. Grass mı vardı? Semi dry mı vardı?
Ha, grass yap fark etmez. Çimeni olan bir şey yap yani yine de. Var olan koyma da. Daha iyi anlaşılır. Ha, bak bu var galiba bunun. Bak hala çimenler var. 750 falan yap. SCS değiştirdi mi lan yoksa rezil olmayalım.
Bu arada çimenler yok. Çimenler yer altında görünüyor. Çimenler yok normalde.
Aa, üstte görünmüyor. Tamam evet gitti bak. Kayboluyor. Ha işte arkadaşlar şu yükseklik bak.
Mesela veya bir model koyalım mı?
Koy hatta o yolun hizasından aşağıda senin yaptığın yere bak. Yani mesafe bu kadar yükseltebiliyoruz maksimum biz.
Bir model koydum mesela.
C ile yukarıdan baksana bir buna. Bak nodları kayboldu, görüyor musun? Ne kadar yaklaşırsan yaklaş o yola kayboluyor bir yerden sonra.
Bir yerden sonra evet mesela aşağıdan böyle bir şey olmuyor bak.
Yakın bir mesafede kayboluyor bak. Evet.
Çünkü editörün de belli bir şey limiti var ve buraya bir şeyler olmuş.
Bir de aşağıdan. Aynen. İşte anlatmaya çalıştığımız olay bu. Mesela 650 metreyi aşmamak lazım maksimum. Biz de ne yaptık? Bu sorunu nasıl çözeriz dedik. Şöyle bir şey bulduk. Yükseltileri aynı şehirlerde 1'e 4 ölçeğine girdiğim gibi ben mesela yükseltileri de 4'e böleceğim. Atıyorum mesela 1000 metre rakımlı yerse burayı 4'e böleceğiz. Ya da gerekiyorsa 5'e böleceğiz hatta. O şekilde yapacağız yani. Çünkü başka türlü yapamayız.
Bu arada aynen lafını bölüyorum kusura bakma. Bundan sonra 40 dakikalık falan video çekmeyeceğim. İzlemiyorsunuz çünkü.
Aynen. Evet hadi video bu kadardı. Bye.
<laughs> Dur biraz ama. Bundan sonra 40 dakikalık falan video çekmeyeceğim.
<laughs>
20 dakika 20 dakika izleyin. İzlemiyorsunuz çünkü. Bu arada videoya da bir like atın, yorum atın, bir şey yapın ya.
Videoları izlemiyorsunuz. Bak RiseTV'de ondan sonra sinir ediyorsunuz burada.
Arkadaşlar yorum yapacaksanız ampır ampır yorum yapmayın. Bizi de DJ Ercik gibi sinir etmeyin.
<laughs> O ne demek lan?
Yani DJ Ercik.
Ciğercik gibi mi?
Attım ya sana videoyu. Görmedin mi onu?
Ha.
Ana avrat düz gitme videosu var ya.
<laughs> Yok. Ha, yok vallahi şey.
Bilmeyenler var.
Ciğercik anladım ha ben de.
Bilmeyenler varsa YouTube'un neredeyse YouTube Türkiye'nin en eski adamlarından birisi. Ana avrat düz gittiği bir video var. Onu izleyebilirsiniz bilmeyenler varsa.
<laughs>
O şekilde yani.
Orada da RiseTV gerçekten titiz çalışmaya çalışıyor arkadaşlar. Ha belki önceden ilk videolarına baksanız hani atıyorum sallayarak gitmiş olabilir bazı yerlere. Ama şu an neyin ne olduğunu, ne demek istediğimizi çok iyi anladığı için artık sallayamıyor o yüzden. Dikkat etmesi gerekiyor birçok yerde.
Evet.
Ya tabii ortaya daha güzel şeyler çıkıyor. Manzaralar ayrıca. O da ayrı bir şey.
Ya tabii ki. Mesela buralara gerçi daha yapmamıştım ya. Buraları yapmamıştım daha. Burada.
Yapılır yapılır. Hepsi adım adım olacak onların.
Ben sektör sektör ilerliyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Her videoda diyorum da artık her videoda dediğim şeyleri tekrar tekrar demek zorunda kaldığımı fark ettim.
O sektör olayını da gösterebilirsin istiyorsan A'ya basıp da tepeden. Sektör dediğimiz bu falan diye. Çünkü şey yapmıyor.
Sektör dediğimiz muhabbet şöyle map'iniz böyle parçalara bölünüyor.
Bakın.
Yani mesela şu mesela sektör eksi 0156 artı 0018. Bunları bölge gibi düşünün. Map'iniz böyle parça parça ayrılıyor yani. Mesela bu sektörde bunlar var. Sadece map'te bunun da klasörleri var bu arada. Map'in klasörleri var. Map'in klasörlerinde mesela sektörlerin dosyaları vardır. Bu sektörü alırsanız mesela sadece bu kısım olur sadece.
Evet.
Şuraya kadar olan kısım olur.
Aynen. O kare içinde ne alan varsa oraya alır.
Bu kare olur yani. Kare kare bölüyor map'i o şekilde diyeyim. Ben de sektör sektör ilerliyorum.
Evet.
Yani
Şu an bu alanın dışına çıkmamaya çalışıyor işte.
aynen. Daha sonrasında bu sektör vesaire.
Çalıştığı bölge bura.
Furkan abi şu yolu yapınca işte uzun köprünün içi vesaire falan filan diye gidecek. Şey
Aynen. Oraları çekeceğiz daha. Ben de bu arada benzinlik bilmem ne modelleri zartı zurtu bir sürü koku püsürüyle uğraşıyorum bu işin.
aynen Furkan abi de deflerdir. Bilmiyorum. Def dosyası ne kısaca bir açıkla istersen sen açıkla.
Ya def oyuna verdiğimiz emirlerin yazılı olarak döküldüğü bir işte motoru işlevsel hale getiren bir kodlama şekli. Oyunun motor kodlaması yani.
O şekilde.
Beyin kodlaması.
Her şeyi çoğu şeyi yapabiliyorsunuz defle bu arada.
Yani mesela atıyorum. Tabii mesela diyorsun ki atıyorum işte şehir içinde araç hızlarını 60 yap sabit. Onu gidiyorsun defte mesela 50 olan yer var, 30 olan yerler falan var normal default. Onu gidip 60 yaparsan abi bütün araçlar şehir içlerinde 60 hızıyla gider. Onun bir de tabii maksimum minimum ayarı var mesela. Maksimum 100 dersen 60'ı 100 arası gazlayabilir bile şehir içinde.
Veya city'leri vesaire şurada görmüş olduğunuz şehirleri mesela Uzunköprü, Meriç bunların boyutlarını falan da ayarlayabiliyorsunuz. Def üzerinden yapıyorsunuz gene bunları. Ülkeleri def üzerinden ayarlıyorsunuz.
Tabii. Ya şu terrainlerin gözükmesi bile defe bağlı mesela. Defi çıkartıp atın, silin atın bunların hiçbirisi çalışmaz.
Hatta modelleri zaten defle bağlıyorsunuz.
Evet, def dosyası o yüzden önemli bir dosya ve çok dikkatli yazılması gerekiyor.
Tabii bir şey bozduğunuzda
Çünkü ufak bir hatada bile şey yapabiliyor, çakışma olabiliyor ya da hiç çıkarmayabiliyor.
yapıyor öyle şeyler ya. Utangaç biraz. <laughs> Utangaç biraz.
O def olayı şeyde de dönüyor. Bu sign template'lerde de dönüyor mesela.
Tabii sign template'lerde.
Onu doğru yapmazsanız sıçış. O zaman template'ler sıçıyor yani bildiğin.
<laughs>
<laughs> Aklıma bir şey geldi ya. Sen durup durup videoda template'ler sıçmış.
Evet, o geldi benim de aklıma.
<laughs> <chuckles> Abi adam normal video çekiyor. Oynuyor normal. Sonra bakıyor template yok. Diyor ki template'ler sıçmış.
Ya benim video çekiş tarzım öyle. Şimdi gelip de adam bana diyor ki diksiyonuna dikkat et. Ben haber sunucusu muyum? Ben niye diksiyonuma dikkat ediyorum abicim?
Ne direksiyonu la?
<laughs> Direkt ne direksiyonu la? Evet.
Biz buraya harita yapmaya gelmişiz. Bize direksiyon diyor ya.
<laughs> O zaman bu videoyu da burada bitirelim. Bu saatten sonra size uzun video yok.
Olur.
Sana alkış yok anca fingers.
Aynen. <laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki editör videomuzda görüşmek üzere.
Hadi bye.
Furkan abiye katılımından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyoruz.
<laughs> Rica ediyoruz.
<laughs>
Bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de videodan çıkıp her neyse. Siz anladınız. Görüşürüz. Bye.